Şunları şöyle.
Hayırlı işler Yaşar.
Sağ olasın Salih Kaptan.
Ana kim geliyordu bak.
Size de hayırlı günler komşular.
İnsan içine nasıl çıkıyor bu be?
Hiçbir şey olmamış gibi gülüyor bir de.
Nesi var lan bunların? Hepsi bir tuhaf.
<laughs> Aman kaptan bilmiyorum onlar öyle konuşup du. <laughs> Susun kız.
Anlamadım da lan bir şey mi kaçırdım ben? Lan Yaşar. Bana bak, benden bir şey saklıyorsan ayıp ediyorsun ha.
Salih Kaptan, bilirsin seni seve sayarım. Emme beni bulaştırma gözünü seveyim. Hadi ben kaçtım.
Allah Allah. Allah Allah. Ne hikmetse. Vardır bunda da bir hikmet herhalde.
Asmam çardaktan, suyu bardaktan. Bir yol öpüveren kocaman kız, limon yanaktan. Amanin limon yanaktan.
Hayırlı işler Hüseyin.
Aleykümselam, aleykümselam. Biz de Salih Kaptan nerelerde? Uyuyor mu diyorduk. Islıkla, ıslıkla. Keyfin yerinde bakıyorum.
He, yerinde.
Tövbe tövbe. Memnunsun yani.
He. Memnun olmayacak ne var ki?
Ya bütün göğün ağzına sakız oluvermiş olay. Sen ne ediyorsun? Anlamamazlıktan geliyorsun. Senin bu yaptığın da bir yerde ayıp emme. Neyse.
Allah Allah. Ne sakızı lan? Tıraş etmeyeceksen etme arkadaş. Allah Allah. Senin dükkanına gelen de suç. Herkes bir tuhaf olmuş arkadaş bu köyde ya. Allah Allah ya.
Var kardeşim var. Bizim köyde gulyabani var. Yabancılardan hiç haz etmiyor. Boşuna zahmet edip gelmeyin buralara.
Kimle konuşuyorsun lan?
Televizyoncularmış ağam. Esrarengiz Olaylar programından gelip bizim köydeki gulyabani'yi çekeceklermiş.
Ha, hey, gelsinler. Gelsinler de herkesi korkutup kaçıralım köyden.
Tamam kardeşim gelin. Gelebilirsiniz. Evet ben Muhtar Soylu. Evet gelince bir zahmet beni buluverin. Hadi bakayım hadi. İyi günler, iyi günler.
Oo Salih. Biz de köyü terk etmiştir diye konuşuyorduk.
Laflara bak şimdi. Neye terk edecekmişim ben köyü?
Sen daha iyi bilin ne demeye terk edeceğini.
Onda utanma mı var lan? <laughs> Baksana kasım kasım vurulmuş ortalıkta dolaşıyor köyde.
Ya benim utanacak neyim var? Anlamak, başım dik.
Kaptan uyuma sen bununla. Hadi git sen.
He Salih Kaptan, uyuma.
Bir dakika, bir dakika, bir durun bir yok. Neymiş bunun karın ağrısı? Söylesin bakayım. Ha, de bakayım.
Kızın Zarife'nin karıştırdığı haltları bilmezden geliyor gibi.
Hiç. Ne diyorsun lan sen ha? Benim kızıma çamur atanı gebertirim ben. Bilmiyorsunuz mu lan sen?
Rüstem Bey çok rica etsem acaba birazcık uzatmadan yapabilir misiniz muhabbeti?
Ya Rüstem Ağa uzatma gözünü seveyim.
Ben mi dedim karavacıların oğlanlarla fingirdeşti?
Lan durun! Lan bunu geberteceğim, cezaevine gireceğim. Sen benim kızıma iftira atmaya utanmıyor musun lan?
Ya ne iftirası? Bak, kanıtlar var ortada. Al da bak gör. Bak!
Salih Baba, Photoshop bu. Photoshop ben biliyorum.
Lan Rüstem! Gel lan buraya. Gel buraya lan iblis!
Yetti lan! Geberteceğim seni!
Vur, vur, vur!
Ya şuna hareketlere bak ya! Mıhtarsın bile! Ayırsana! Biliyor musun? İndir şunu!
Lan bana bak. Açık konuş. Ne istiyorsun lan sen bizden?
Asiye'yi elimden aldın lan!
Asiye'nin göğünü bendeydi.
Eski defterler açıldı. Hain yoksa cinayet çıkacak.
Benimle evleneceğiydi o.
Püh, bir de yalan konuşuyorsun değil mi? Yalan konuşuyorsun öyle mi? Senin yüzünden öldü lan Asiye'm. Eğer ebeyi zamanında salıverseydin ölmeyecekti karım.
Hazinenin sancıları tuttuydu. Ne bileyim ben Asiye'nin de doğurduğunu. Son bir kez görseydim. Benim olacaktı o, benim.
Lan iyi bak bana lan. Gözlerime iyi bak lan. Lan benim gözlerime iyi bak Rüstem. Benim alemden uzak dur. Uzak dur benim alemden. Lan! Lan! Bir daha benim kızlarıma laf eden karşısında beni bulun. Duydunuz mu lan? Duydunuz mu? Duydunuz mu lan? Ha?
Zari, kurtar beni.
Ne oldu kız?
Yüzümdeki maskeyi çıkartamıyorum bir türlü.
Öyle bilmediğin şeyleri suratına sürersen olacağı bu işte. Yapıştırıcı falan olmasın içinde sonra. Ah Eminem ya. Gel yüzünü yıkayalım.
Hepsi bu Arda hayvanı yüzünden. Ben evrenden şans diliyorum. Bana yolladığına bak. Acaba bunlar uzayda falan mı karısı? Ne yapıyor anlamadım.
Öyle herhalde. Gel, gel.
Zarife. Gel bakayım kızım.
He baba.
Bana bak. Sana bir şey soracağım, bana doğruyu söyleyeceksin.
Tabii baba.
Sen bu savaştan, barıştan, bu olanlarla dolaşıyor musun?
Nasıl soru öyle baba?
Bana doğruyu söyle, dolaşıyor mu, dolaşmıyor mu?
Öyle bir kere dolaştım da.
Nasıl yaptın bunu Zarife? Niye hareketlerine dikkat etmiyorsun sen kızım?
Oğlum ne oluyor Salih?
Ha baba ne var bunda ya?
Bak bir de soruyor ya. Ne var bunda öyle mi? Rüstem resimlerinizi önümüze attı. Bütün köyün ağzındasın şimdi.
Baba ablamın bir suçu yok. Ben...
Sus! Sus!
Ya Salih, oğlum anlamadan dinemeden ne suçluyorsun ya kızları?
Baba sen de sus. Utanmıyor mu kızım sen oğlanlarla tövbe tövbe. Ya bütün köyün ağzındayız biliyor musun? Perişan ettin bizi Zarife.
Perişan ettim değil mi baba? Sen de hatırlıyorsun değil mi? Ben senin kızınım. Zarife, erkek gibi olan. Sen beni bilmiyor musun baba? Bilmiyorsun da o Rüstem Sansar'ına mı inanıyorsun sen? Madem inanıyorsun, ben sana ne diyeyim o zaman? Canın sağ olsun babam. Canın sağ olsun.
Ya.